Yarını bekleyemem. Hemen gitmek istiyorum.
Kızım iyi.
Bu durumda tedavi ret belgesi imzalamanız gerekli.
Tamam, siz evrakları verin bana, ben imzalayayım.
Ne oluyor? Tedavi red mi ediyorsun?
Bir de polise ifade vermeniz gerekli.
Tamam.
Doktor hanım, acil bir durum var, bakabilir misiniz?
Bana bir su alabilir misin rica etsem?
Tabii.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Gittiler.
Oh.
Aa, bu ne be?
Ne oldu?
Bu telefon benim değil.
Ee, kimin?
Azam'ın telefonu. Çağdaş'tan mesaj geldi, okuyamadım.
Ne yapacağız?
Buğra, oğlum açabilir misin şunu?
Evet.
Azam, bak.
Açıldı, tamam.
Genius.
E, ne yazmış Çağdaş?
Senden haber bekliyorum. Soyguncuları bul. Ne istersen veririm.
Peşimizde. Azam'la beraber çalışıyor.
Ama henüz değil. Yani bu mesajdan teklifi daha kabul etmediği çıkıyor.
Ama her an kabul edebilir.
Ne yapacağız sen?
Azam'dan uzak duracaksın Leyla. Hepimiz ondan uzak duracağız. Anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Sevdiğim kız.
Telefonlarımız karışmış galiba.
Öyle olmuş. Ee, ben de seninki çalınca anladım.
Bak ne diyeceğim, bence bugün de müşahede altında kalman lazım. Eğer istersen ben refakatçi olarak kalabilirim seninle.
Ne münasebet. Yani tamam, teşekkür ederim. Peşimden koştun, yardım ettin, beni kurtardın. Ama hepsi o kadar. Benden başka bir şey bekleme.
Ne diyorsun sen Leyla?
Hadi diyorlar bu adama. Kasa için parmak izi almaya gittiğimde oldu her şey. Ben adamı baygın sanıyordum. Değilmiş. Konuşmalarımızın hepsini duymuş.
Kızım sen nasıl yaparsın bunu? Nasıl bu kadar tedbirsiz davranırsın? Ne olacak şimdi? Ha? Ne olacak? Hepimizin hayatını tehlikeye attın işte.
Ay tamam Tayfur, gitme kızın üstüne. Görmüyor musun halini?
Tamam Narin, gitmeyeyim. Ben kimsenin üstüne gitmeyeyim. Kızımızı silahlı adamlar kovalasın, vurulsun. Gidip hastaneden toplayalım. Öylesi daha iyi herhalde.
Baba, özür dilerim. Ben böyle olacağını bilseydim.
Abla sen Azam'a ne dedin? Yani sormadı mı sana kim bu adamlar, niye bu kadar kişisiniz diye?
Sordu da ben hep geçiştirdim.
Kızım o adam polis, polis. Durumu bir öğrenirse hepimizi birden içeri tıkar, farkındasın değil mi?
Ay Allah korusun Tayfur. Yani yine felaket tellallığına başladın. Yeter.
Bundan böyle benden habersiz kimse kılını bile kıpırdatmayacak.
Ay tamam, tamam.
Leyla duydun mu beni Leyla?
Duydum baba, tamam. Sakin ol. Bir daha böyle bir şey olmayacak, söz veriyorum.
Azam'dan da uzak duracaksın.
Leyla,
Azam,
bileğin daha iyi mi?
İyiyim. İyiyim, teşekkürler. Da sen? Yani bu saatte burada hayırdır?
Ha. Kedilere yiyecek.
Bak Azam, beni büyük bir sıkıntıdan kurtardın. Belki de hayatımı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama ben artık iyiyim. Yani peşimde dolaşıp böyle korumacılık falan yapmana gerek yok. Gerçekten. Anlaştık mı?
Sen öyle diyorsan.
Ha. Bir de olur olmaz hayallere kapılma.
Anlamadım.
Ben diyeceğimi dedim. İyi geceler.
İyi geceler.
Hatta tutamamış kendini annesine kadar mesaj atmış. Daha ne istiyorsun?
Ya çok abartılı, saçma sapan bir şey değil mi bu Ayla? Ya çok sinirlendim ya. Ne o öyle gizli gizli fotoğrafımı falan çekmeler? Gördüğüm ilk yerde de haddini bildireceğim.
Ay sen hayatında ilk görüşte aşk diye bir şey duymadın mı Leyla?
Ya öyle şeyler masallarda olur be Ayla.
Sen bizimkilerin nasıl evlendiğini biliyor musun?
Baban anneni ev taşırken perişan halde görüp vurulmuş mu?
Ay hayır canım. Otobüs durağında görmüş annemi. Yanındaki arkadaşına da bak ben bu kızla evleneceğim demiş.
Yok ya. Gerçekten mi?
Al sana gerçek hayat hikayesi, daha ne?
Ya olabilir de ben öyle bir şey düşünmek bile istemiyorum.
Ay sen ne düşünmek istiyorsun ben onu da bilmiyorum ki. Hadi Çağdaş'tan nefret ediyorsun anladık. Gerçi onu ben pek anlamıyorum. Adam zengin, yakışıklı. Hadi tamam. Bu adamın nesi var?
Ayla bir bekler misin ya? Kapı çalıyor.
Ay beklerim tamam.
Bekle bir dakika. Senin ne işin var burada?
Leyla. Leyla, Ley, Leyla.
Git buradan. Git, git.
Leyla. Leyla.
Paralar nerede?
Seni hiç çözmeyecektim. Çağdaş'ın elinde geberip gidecektin. Pislik!
Hiçbir şey değiştiremeyeceğimize göre ayıflanmana gerek yok. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Sen paraları bana veriyorsun, bende kalıyor. Böylelikle canını kurtarıyorsun. Nasıl?
Aa, niye arıyor bu?
Ablamın arkadaşı mı? Hı. Niye arıyorsa?
Ay bilmiyorum.
Bırakın onu artık, şu arabayı al hadi.
Ay tamam canım.
Çağdaş'ın adamları.
Ne yapacağız Tayfur?
Arabayı tanıyabilirler.
Baba hemen bir şey yapmamız lazım.
Sen gir amcaoğlu, ben buradayım. Selamünaleyküm.
Nerede paralar?
Bırak beni!
Paralar. Nerede?
İmdat! Bırak!
Paralar!
Bırak! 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 Bırak beni!
Ölmek mi istiyorsun?
Gel!
Oğlum pislik! Leyla, iyi misin? Leyla, Leyla iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Melike! Melike! Leyla evde yalnız. Onun yanına git.
A- Azam!
Bırak beni, bırak! Kimsin sen?
Dur, tanışacağız. Sabret. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ya Leyla, eveleyip gevelemeden anlatır mısın şunu? Ne oldu burada? Hı? Gerçeği öğrenmek istiyorum ama artık, tamam? Ya Azam kimin peşinden gitti diyorum.
Azam, Azam benim Azam'ı aramam lazım.
Ya Leyla sana söylüyorum.
Melike ne yapıyorsun? Ver şu telefonu.
Cevap ver önce.
Bak Melike, tamam yardım ettin. Sağ ol, teşekkür ederim ama gidebilirsin artık. Ver şu telefonu.
O gece olanların devamı bir şeyler oldu burada değil mi? Ama Maganda kurşunu hikayesine inanmamı beklemiyordun herhalde. Azam'ı da neye bulaştırdıysan artık.
Ya ben koskoca polisi neye bulaştırmış olabilirim?
Benim de aklım onu almıyor ya zaten. Azam bize hayatta yalan söylemez. Neden koruyor seni? Hı?
Ne bileyim ben neden koruyor? Yalan söylediğini düşünüyorsan git Azam'la konuş. Ayrıca sen kim oluyorsun da benden hesap soruyorsun ya? Sen Azam'ın nesi oluyorsun?
Nereden tanıdıysa Azam seni. Nereden çıktın karşısına bilmem ki.
Sen de mesaj olayını biliyorsun.
Bak benim bildiğim tek bir şey varsa o da senin Azam'ın başına bela açacağını, anladın? Ya böyle giderse senin sırların, senin dertlerin mahvedecek onu, görmüyor musun? Ama ben buna izin vermem. Bu sefer seyirci olmayacağım.
Abla annemi bu şekilde nasıl dışarı çıkaracağız?
Ah, annem iyi, sen merak etme, baktım ben şimdi.
Biri bana yardım etsin.
Leyla!
Ne yapacağız?
Açmayalım. Çalar çalar gider.
Olur mu baba? O zaman daha çok şüphelenirler.
Şüphe faslını çoktan geçtik oğlum. Ne şüphesi? Adam öğrenmiş gelmiş kapıya dayanmış.
Tutuklayacaklar mı yani bizi?
Gelen kim?
Azam
Azam mı?
bizi almaya geldi.
Ya emin değiliz. Bilmiyoruz ki.
Leyla! Leyla aç kapıyı. Leyla!
Leyla, dinle beni.
Leyla.
Kardeşim ben taş evdeyim, hiçbir iz yok adamlardan. Alıp gitmişler. Misafirde bir kadın sesi duydum diyor, başka bir şey demiyor. Ha bir de kadın abi demiş. Belki de Badi'nin kardeşleridir.
Ben açmaya gidiyorum. Ne oluyor Azam?
Leyla, konuşmamız lazım.
Konuş tamam, ne konuşacaksan. Bu ne ya, gece gece bütün evi ayağa kaldırdın.
Özel konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksanız burada konuşun. Leyla bu saatte dışarı çıkamaz.
Narin Hanım kusura bakmayın. Acil olmasa bu saatte rahatsız etmezdim. Ama Leyla ile özel konuşmam lazım.
Azam Bey, söyle ne söyleyeceksen. Gecenin bu vaktinde neymiş yani özel olan? Gelip kapıya dayanıyorsun böyle yani nedir bu?
Çok acil ve önemli olmasa gelmezdim.
Neymiş gerekli ve acil olan ben anlayamadım. Yani hesap sorar gibi böyle dan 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 kapıya vuruyorsunuz.
Anne ben e, konuşayım. Siz geçin içeri. Montumu alayım geliyorum.
Bekliyorum.
Bence bilse bu kadar kibar konuşmazdı.
E, aklında ne var bilmiyoruz ki.
Ben öğreneceğim şimdi. Evet. Seni dinliyorum Azam.
Çağdaş'ın evinin soyulmasıyla senin alakan ne?
O ne demek oluyor?
Dağ evinde bizi kovalayanlar Çağdaşlarmış. Ayrıca sana saldıran Badi, soygun gecesi Çağdaş'ın evinden kaçmış. Leyla, bak sana yardım etmemi istiyorsan bana her şeyi en başından, bütün detaylarıyla anlatman lazım. Ama lütfen beni yanıltmaya çalışma.
Anlatacak bir şeyim yok benim.
Leyla, artık anlatmak zorundasın. Bu senin için bir tercih değil, zorunluluk.
Kim zorluyormuş buna beni? Sen mi?
Sen farkında mısın? Senin başın belada. Çağdaş'ın villasının soyulmasıyla senin alakan ne diye sormamı gerektirecek kadar.
Anlamıyor musun Azam? Korkuyorum.
Neden korkuyorsun Leyla?
Dinlemek mi istiyorsun? O gün Işıl'la piyano dersim vardı. Ben de nota defterimi villada unutmuştum. Ertesi gün başka bir yerde dersim olduğu için geceleyin gidip defterimi almak istedim. Villaya yaklaştığımda etraf karanlıktı. Tuhaf bir şeyler olduğunu hissettim ama üzerine düşmedim. Kapıya doğru yanaştığımda beyaz bir minivan vardı. Arabanın içinden beş altı kişi bir şeyler taşıyordu. O an Badi denen o alçakla göz göze geldik. Üzerime doğru yürümeye başladı. Ben de koştum. Kendi arabamı, arabayı geri vitese taktım. O arabasına giderken daha beni yakalamadan ben kaçtım. Kurtuldum ellerinden. Ama o anlıkmış. Sonra beni takip etti. Bir şekilde buldu. Eğer konuşursan dedi, birine bir şey söylersen dedi, aileni öldürürüm. Ben de korktum. Bak Azam, ben bunu sana anlatarak kendi ailemin hayatını tehlikeye attım, anlıyor musun?
Peki dağ evinde saklandığımız gece sen niye buluşacaktın Badi'yle?
Ailemle tehdit ederek çağırdı beni. Belki de öldürecekti. Arkasında delil bırakmak istemedi.
Öyle bir durumda sen nasıl polise gitmezsin Leyla?
Senin hiç sevdiklerinin hayatı tehlikede oldu mu Azam? Ailemle tehdit etti beni diyor. Polise gidersen, birine bir şey söylersen onları sen öldürmüş olursun dedi. Bak, Badi denen o alçak hala peşimde. Evime kadar geldi. Sen yakalayabildin mi onu? Sen polissin. Bulabildin mi?
Yakalayacağım. Yakalayacağım Leyla.
Ama Azam bir kişi değiller ki. Kalabalıklar. Ben çok korkuyorum.
Tamam, korkma. Bulacağım hepsini.
Peki Çağdaş? Çağdaş ne kadarını biliyor bunların?
Ne söyleyebilirdim ki ona ben? Adamları sürekli peşimde. Ben ailemi tehlikeye atamam Azam. Ne pahasına olursa olsun. Ben ailemi tehlikeye atamam. Bak ne olursun. Anlattıklarımı unut. Kurcalama. Ben aileme bir şey olursa kendimi asla affedemem.
Kızım, Azam tam olarak inandı mı sana? Önemli olan bu.
İnandı baba, inandı. Merak etme.
Numara yapıyor olmasın? Bak polisler zarf atarlar bazen. İnsanın önüne kaçarlar. Yani inanmış gibi yaparak yem atarlar.
Yok baba merak etme, inandı. Eminim. Ama şu body olayını çözmemiz lazım. Sonra rahatlayacağız.
Nasıl çözeceğiz Leyla? Adam ortadan kayboldu.
Bilmiyorum ama bir açığını bulmamız lazım ki bizi ele vermesin.
Vallahi ne yapıyorsak yapalım artık. Ben çok sıkıldım, böyle yaşamak istemiyorum çünkü artık.
Biz bayılıyoruz böyle yaşamaya.
Sen boş yapmaya bayılıyorsun.
Şş, tamam.
Tamam çocuklar. Siz şimdi dersinize odaklanın. Ben Body'yi susturmakla ilgili bir şeyler düşüneceğim.